22. 23. ve 24. dönem Samsun Milletvekilimiz, Gençlik ve Spor Eski Bakanımız Sayın Suat Kılıç Bey yeniden Refah Partimize katılıyorlar. Kendilerine rozet takacağız. Allah hayırlı mübarek etsin inşallah. Allah daim eylesin. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı olsun. Tebrik ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeniden Refah Partisi bu kısa süre içerisinde Cumhurbaşkanlığı seçiminin belirleyeni olmuştur. Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı seçiminde başkanı seçen tarafta yer alma başarısını ortaya koymuştur. Ve inşallah milletin gönlünde her geçen gün daha ziyade yerler edinerek bundan sonra kendi başına barajı aşan, kendi grubunu kuran, kendi istikametinde sağlam ve kalıcı adımlarını artırarak sürdüren bir parti olacaktır. Sözümü daha fazla uzatmak istemiyorum. Hayat boyu öğrenme diye bir kavram var. İnşallah birbirimizden öğreneceğimiz çok şeyler var. Bizler buraya geldik. Genel Başkanımız rozetimizi yakamıza taktı. Hilal ve Başak üzerine değil bir kompozisyon, ciltler dolusu kitaplar yazabiliriz her birimiz. Hilal'in ve Başak'ın bir araya nasıl geldiğinin öyküsünü hepimiz biliyoruz.